Adem peygamberin dünyaya gelişinin üzerinden uzun yıllar geçti. Çok uzun yıllar. Yüzlerce, hatta binlerce yıl. İnsanlar çoğaldı, yeryüzüne dağıldı. Köyler, kasabalar ve şehirler kuruldu. Ama kötülerin sayısı iyilerin sayısını geçti. Üstelik insanlar Allah'ı unutup heykellere, yani putlara tapmaya başladı. Bir derdi olan puta koşuyordu. Ne olur bana şunu, bunu ver put. Bir şeyden korkanlar puta yalvarıyordu. Koru beni ey put, lütfen. İşleri yolunda gidenler de soluğu yine putun önünde alıyordu. Bizi kurtardığın için çok teşekkür ederim ey put. Ama Nuh Aleyhisselam farklıydı. O Allah'a şükreden bir kuldu ve asla Allah'tan başkasına ibadet etmezdi. Bir şey isteyeceği zaman sadece Allah'tan isterdi. Çünkü her şeyi Allah yaratmıştı. Korktuğu zaman Allah'a sığınırdı. Çünkü Allah her şeyden büyüktü. Ve lezzetli bir meyve yediğinde sadece Allah'a teşekkür ederdi. Çünkü sadece Allah insanlar için lezzetli bir meyve yaratabilirdi. Putlar ise cansızdı ve akılsızdı. Ama onlardan bir şey isteyenler galiba çok daha akılsızdı. Peygamber yaptı. Nuh peygamber, "Ey halkım," dedi. "Şu taştan, tahtadan, çamurdan, heykellerden bir şey istemekten vazgeçin artık. Sadece Allah'tan isteyin ve sadece Allah'a teşekkür edin." İnsanlar Nuh peygambere çok kızdılar. Ona saldırdılar. Bir sürü kötü söz söylediler ve onu taşlamakla tehdit ettiler. Oysa Nuh Aleyhisselam Allah'ın aralarından seçtiği bir elçiydi ve herkes ona inanmalıydı. Seneler koca koca bulutlar gibi geçip gitti. Ama Nuh peygambere pek az kimse inandı. İnanmayanlar inananlara çok kötü şeyler yaptı. Nuh peygamber korkuyordu. Hem de bütün insanlar için korkuyordu. Putlara tapanlara böyle yapmayın, sizin yüzünüzden Allah üzerimize bir bela gönderecek dedi. Onlar göndersin de görelim diye alay ettiler. Allah'ım dedi Nuh peygamber, insanları sana inanmaya çağırdım ama onlar bana karşı geldiler. Çok üzgünüm dedi.
Üzülme dedi ve bir gemi yapmasını emretti. Büyük bir gemi, çok büyük bir gemi, çok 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 büyük bir gemi. Ama Nuh peygamber gemi yapmasını bilmiyordu. Allah ona nasıl gemi yapılacağını öğretti. Başladı. Ağaçlar kesti, odunlar taşıdı. Gemi yavaş yavaş ortaya çıkınca herkes çok şaşırdı. Ha ha, bu gemiyi nerede yüzdüreceksin dediler. Nihayet gemi tamamlandı. Ne de büyük bir gemiydi bu. Allah Nuh peygambere bütün hayvanlardan bir erkek bir de dişi almasını emretti. Gemiye binin, gemiye binin dedi Nuh peygamber. Acele edin, acele edin dedi. Çift çift hayvanlar ve Allah'a inanan insanlar sırayla gemiye bindiler. Hepsi bindi. Geminin kapakları sıkıca kapatıldı ve az bir zaman sonra gökyüzü gümbürdemeye başladı. Sonra korkunç bir yağmur başladı. Yağmur yağdı, yağdı, yağdı. Her yeri sular seller kaplayana kadar yağdı ve gemi yükselip yüzmeye başladı. Gök günlerce gümbür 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 dedi. Yağmur günlerce yağdı. Bu bir tufandı. Gemidekilerden başka kimse tufandan kurtulamadı. En yüksek dağlara çıkanlar bile sulara kapılıp gitti. Çift çift hayvanlar ve inanmış iyi insanlar neşe içinde gemiden çıktılar. Ve yeryüzü tekrar geceleri yıldızları, gündüzleri çiçekleri gördüğünde Allah ne güzel yaratmış diyen insanlarla şenlendi.